Bunu almayın.
Ses gel şuraya, bir kalabalık olun ki bir şey olsun yani burada.
وما للظالمين من أنصار. إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. صدق الله العظيم.
Bu Mevlid-i Şerif tabii dünden bugüne gelişmiş bir olay değil. İçimde uhde olan 4-5 yıl evveliyatından süre gelen bir konuydu bu. Cumhuriyetimizin kuruluşunda 100. yıl olması da bu fırsat oldu. Bu fırsatı kaçırmamak için kendime bir komut verdim. Dedim ki Gültekin, bu fırsatı kaçırma. Bu böyle fırsat aile geçmez. Hem Ulu Önder Atamız Atatürk ve silahdaşlar için hem de Cumhuriyet'in kuruluşunun bir anlamlı gününde bu işi yapmanın daha çok anlamlı olacağını düşündüm. Bu işe kollarımı sıvadım. İşte 40-45 günde bir hazırlık çalışmalarımız devam etti. Devletin kurum kuruluşlarıyla ilgili Sayın Valimizden de onayımızı aldık. Diğer Kurumlarda görüşmeler, işlerimizi yaptık. Ondan sonra hazırlıklarımızı yürüttük. Bu aşamaya geldik. Çok sevinçliyim, çok, çok onurluyum. Bir de şöyle bir durum var. Bir asır geçmiş. 100 yıldır bu işi ilk defa Türkiye'de, bunu da bu konuda da çok fazla mütevazi olamayacağım. İlk ve tek olarak da Gültekin Çetin olarak ben hayata geçiriyorum. İnşallah bundan sonraki dönemlerde belki de önümüzdeki yıllarda eş zamanlı olarak 81 vilayetimizde bu Mevlid-i Şerif gerçekleştirilir. Bu işi bir gelenek haline getirmek için elimden geleni yapacağım.
Allah adıyla.
Billahi Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. İnneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ekrimna bi kerametil Kur'an. Ve şerrifna bi şerafetil Kur'an. Ve elbisna bi hıl'atil iman. Ya ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. Ey o emriyle bütün kainatı, mevcudatı ve bizleri yoktan var eden sahip olan Allah'ımız, şu mübarek vakitte ellerimizi açtık, huzuruna geldik, affını umarak yalvarıyoruz, bizleri affeyle ya Rabbel Alemin. Salat ve selamları dergâh hizmetinde kabul ve karin eyle. Onlardan hasıl olan ecir ve sevabı, evvelen ve bizzat, hulasa-i kainat, başımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek, mücella, mutahhar ruhu şeriflerine tarafımızdan fakirane, acizane, fakat halisane hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Bu peygamberlere iman etmiş olan bütün ehli imanın da ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Ezanlarımızın altında, camilerimizde, cemaatlerimizle birlikte kıyamete kadar var olabilmeyi bizlere ve gelecek nesillerimize nasip eyle ya Rabbel Alemin.
Biz de kendisine bundan dolayı teşekkürlerimizi iletiyoruz. Güzel bir etkinlik oldu, anlamlı bir etkinlik oldu. Bu vatan için, toprak için bedel ödemiş. Bugüne kadar Türk büyükleri ve tüm şehit ve gazilerimiz adına yapılan bir organizasyondu. Açıkçası bu şekilde bir yad etme olayını biz kendisinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz Gültekin Bey'e.
Vatan milletimizin sağlığı, sıhhati için, her şey memleketimiz için var olsun. Mustafa Atatürk'ümüzün izinden yürüyoruz. Şükürler olsun vatanı bize emanet etti. Onun göstermiş olduğu yolda yürüyoruz. İlelebette yürüyeceğiz biz sağ oldukça. Bizden sonra gelenlere teslim etmeye and içtik. Allah hayırlarını kabul etsin, ölmüşlerine rahmet etsin.
Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşattığı cumhuriyetimizin adına bu mevlüdü okutanların hepsine, emeği geçenlerin hepsine teşekkür ediyorum.
Kolonya ver. Tamam, kolonya alın abisi. Tut kızım. Tut. Abilere de ver. Abilere de ver. Kolonya ver. Heh.
Ya yok baba, benim elim. Aras gel.